Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısının ikinci gününde ABD Hazine Bakanı Janet Yellen'la görüşme gerçekleştirdi. Sosyal medya hesabından Yellen'la görüşmesine ilişkin paylaşımda bulunan Bakan Nebati, ticari ilişkilerimizdeki potansiyeli hayata geçirmek ve karşılıklı yatırımlarımızı daha da artırmak için çalışmalara kararlılıkla devam edilmesi gerektiğinin altını çizdik ifadesini kullandı. İki müttefik ülke arasında son dönemde artan üst düzey temasların ilişkilere yeni bir ivme kazandırdığı ve karşılıklı anlayış içerisinde bu ivmenin korunması gerektiği paylaşılırken, bu bağlamda teröre ve terörizmin finansmanına karşı daha fazla işbirliği vurgusu yapıldı. Bakan Nebati, Endonezya'da düzenlenen G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısı kapsamındaki finansal sektör, sürdürülebilir finans ve altyapı başlıklı oturumlara da katıldı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda finansal sektör başlıklı oturumda kripto varlıklardaki risklerin azaltılmasıyla finansal tabana yayılma hususlarında bir konuşma yaptığını belirten Nebati, sürdürülebilir finans başlıklı oturumda ülkemizde yeşil finans ekosistemi oluşturmak amacıyla attığımız adımları kapsamlı bir şekilde aktararak sürdürülebilir finansın küresel iklim hedeflerine ulaşmada merkezi bir role sahip olduğunun altını çizdik. Altyapı başlıklı oturumda ise altyapı endüstrisini kapsamlı bir şekilde ele alarak sürdürülebilir altyapı yatırımı için bir çerçeve oluşturma çalışmalarını ve çabalarını önemsediğimizin altını çizdik değerlendirmesinde bulundum.